Selam arkadaşlar. Gene sizden uzak kalamadım. Bize hiçbir virüs dokunmaz diyerek yolumuza devam edelim. Geçen biliyorsunuz size ruh ve yaratım konusunda 4 video yapmıştık. Ses yapmıştık. Bu konu o kadar önemli bir konu ki eğer ben bunları idrak ediyorsam, öğreniyorsam, bu bilgi bana geliyorsa mutlaka sizlere de geçmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden anlatmaya devam edeceğim. Bu 4 videoda, ruh ve yaratım videolarında, seslerinde temel bilgileri verdik ama çok yerine oturmamış olabilir diye günlerdir sürekli tepemde düşünüyorum. Bazen görüler görüyorum. Birbirine ekliyorum konuları. En nihayet çok iyi bir yere geldiğimi düşünüyorum. Siz de puzzle'ları birleştirdikçe ilk 4 videoyla bu videoyu, burada anlatmak istediğim şey ruh ve kutbiyet aslında. İkisini birleştirdiğimiz zaman yaşamın anlamı çıkıyor. Benim gördüğüm şey bu. Ve bunu anladığım için de bir anda sanki kendimi tamamlanmış gibi hissettim. Bazı arkadaşlarımla da oturup konuştuğum zaman tamamlanmaya az kaldı gibi bir yere geliyoruz. Öyle bir noktaya geldim ki ve sizler de geleceksiniz ki hayatın en tepesinden bakmaya başlayacaksınız. Lütfen hepsini birleştirin. İlk 4 videoyu ve bu ruh kutbiyet videosunu ya da ne kadar belki birden fazla olacak. Arada spontane bilgiler de geçeceğim. Lütfen bu konuya tekrar ediyorum, önem verin ve imajine edin dostlarım. Şimdi başlayalım. Ne dedik? Ruh ve kainatlar, bunların içlerindeki evrenler birbirlerine erişilmez uzaklıkta dedik. Ve iletişimleri direkt değil, indirekt dedik. Bu aynı nazari bir bakış gibi etkileme ya da gözlemcinin bakması, anında stabil olan mekanın harekete geçmesi. Mekandan kastım her türlü mekan bir robotik kalıptır. Biz dahil, dünyalar, gezegenler, evrenler dahil.
Hepsi robotik beden kalıpları, mekanlar. Bu ruh nazari bakışla mekanına yani insan bedenine bağlı olsun. Ne dedik? Ruh nazari bakıyor dedik. Aynaya bakar gibi. Mekan evrenlerine, ışık evrenlerine. Ve o bakışla da insan harekette canlı olsun. Baktığı zaman harekete geçiyor mekan, yani insan bedeni. <clears throat> Bu bakış koptuğunda bedenin ruha hizmet süresi dolduğunda bakış kesiliyor ve beden mekanda dağılmaya başlıyor. Buna da ölüm diyoruz. Ölümün bağışıklık sisteminin çökmesiyle ilgili olduğunu biliyoruz. Bağışıklık sistemini besleyen epifiz bezinin ürettiği melatonin hormonu. Vücudun biyolojik saatini düzenleyen bir hormon bu, biliyorsunuz. Melatonin uyku ritminin düzenlenmesinin yanı sıra bağışıklık sisteminin güçlenmesi, vücut ısısının ayarlanması ve hücre yenilenmesi gibi biyolojik ve fizyolojik süreçlerde önemli bir rol oynuyor. Lipofilik ya da farklı bir deyişle yağ tipi çözücülerde çözünme yeteneğine sahip olmasından dolayı melatonin bilinen en güçlü antioksidan. Bu özelliği sayesinde vücudun tüm bölgelerine ulaşabilen ve karanlık ortamda kişinin uykusu sırasında yoğun miktarda salgılanan melatonin, metabolizmanın yaşamsal faaliyetlerini sürdürme mekanizmalarını destekliyor. Epifiz bezi, ceninin anne karnındaki 21. gününde gelişmeye başlıyor. 21 gün bildiğiniz gibi beynin öğrenme süreci ritmidir. Ayrıca 21 gün kadınların adet dönemlerinin rutin sürecidir. Ay döngüsü de 21 gündür. Medyumik akışların en yoğun olduğu zaman da 21 gün zirvesindedir. Yani bu süreçte en yoğun titreşim etkisi alınır. Demek istiyorum ki gebe kalan kadın 21 gün sonunda adet döngüsünden çıkıp sperm yumurta döllenmesini olgunlaştırıyor. Ve ilk üretilen de epifiz bezi nüveden organa geçişte. Bunu biliyor muydunuz? Öyle. 120 güne kadar da epifiz bezinin gelişimi sürüyor.
21 günden 120 güne kadar epifiz bezinin gelişimi sürüyor. 120. günde epifiz bezi ruhlar alemine bağlanan modem olarak aktive oluyor. Ve biyorobotik kalıp olarak anti evren özelliğindeki üretim bölgesinde üretilen beden, tüm özellikleri genetik karması özellikleri, ruhunun karması, alacağı derslere göre hazırlanmış kader programı esmalarla yükleniyor. Tahmin edersiniz ki bu bölge bir spatyuma bağlı bölgedir. Dolayısıyla da anti evrenle bağlı olması normaldir. Daha doğrusu bu alanda ışık evren ve anti evren birlikte çalışır. Aynalar. Yani demek oluyor ki o kainatların yaratımından önceki bütünleşik ayna, iki ayna, anti evren, ışık evren hologramik yapı olarak tüm varlıklarda var. Zerre küllün aynasıdır dedik ya, bütün de varsa zerrede de var yani. Anlıyor musunuz? Aynalar en küçük zerrede de var. Ruh ve mekan, ruh ve madde. Ruhun madde bedenin tüm özelliklerini taşıdığını, doğarken bu programla geldiğini ve yaşadığı müddetçe aldığı derslerin, deneyimlerin sonuçlarını ruhuna ait hologramik kimliğine kayıt ettiğini belirtmiştim. Peki ben ne diyorum? 120. günde tamamen aktif olan epifiz bezi ruhlar aleminden hazır beden kalıbını ruhuna yüklü olarak alır. Ve artık cenin bebek yani varlık haline gelir ve harekete geçer. Yaşam başlıyor. Müthiş bir şey. Bu yüzden 120. günden sonra bebek aldırmak insanı öldürmek olarak kabul edilir ve günahtır. Allah'ın verdiği varlığa yaşam hakkını ancak Allah alır, prensibi ilahi nizama aittir. Maddeye hayat veren, canlandıran, yaşama bağlayan ruhtur demiştik. O halde ruh bir bedene bağlandıktan sonra müdahale etmek ve ruh beden bütünlüğünü sonlandırmak evrensel suçtur. Allah'ın verdiği canı Allah alır. O yüzden intihar falan günah, yasak.
Ama 120. günden sonra bebek aldırmak da aynı kapıya çıkıyor. Bir yaşamı bitiriyorsunuz. Artık ruh inmiş ve hareket başlamış. Canlanmış yani. Ondan önce değil. 120. günde başlıyor. 21. günde de epifiz bezi gelişime başlıyor. 21'den 120'ye kadar epifiz bezi gelişiyor. Yani bizim modemimiz, ruhlar alemine bizi bağlayan. Ayrıca boyutlar arası kapımız bizim. Bu tam olgunluğa erişince epifiz bezin içerisindeki o spiral dönen piezoelektrik su, aktif su, içinde kristaller var, dönmeye başlıyor. Birazdan bir şey söyleyeceğim. Daha şok bir bilgi. Devam ediyorum. Bu kristallere dikkat edin. Bunu bir kenara koyun. Evet, ancak her şeyde ruh tekamülüne göre farklı seviyelerden geçer de dedik. Peki ruhun asıl hareketliliğinin sebebi olan değer farklanması yani kutbiyet prensibi nasıl çalışır? Ve serotonin ile melatonin yer değiştirmesi olan 5 yaşından sonra ne olur? Artık hipofiz bezi dengeye gelen hormonları salgılamaya başlayan insan bedenini kadersel dersleri alma seviyesine gelir. Bu yaştan sonra yaşadığı olaylara karşı verdiği tepkilere göre sonuçlar belirmeye ve bunlar kayıtlanmaya başlar. Bir arkadaşım son derslerden sonra şunu sordu. Sürekli pozitif yüklenen, pozitif üreten bir insan kutbiyetin neresindedir dedi. Çok hoşuma gitti ve bayağı bir ışık yandı bende. Ben de dedim ki bu doğru soru değil. Hem bende ışık yaktı hem de bu soru doğru değil. Olayın iç yüzü başka. Bakalım neymiş? Epifiz beziyle ruhun bağlanması denge halinde olur. Bu nötr haldir. Bir insanın yaşaması ancak ruhun epifiz beziyle denge halinde bağlanmasıyla alakalıdır. Yani ruhun bedene epifiz bezi aracılığıyla dengede bağlanmasıyla alakalıdır. Yaşamın anlamı bu.
Neymiş? Ruh bedene dengeli bir şekilde bağlanırsa yaşama olanak verir, hareketlendirirmiş. Yani ne diyorum? Pozitif çok yüklü olunca ruh dengede kalıp bedenin yaşama dengede tutunması için negatif etkilere açık kalacaktır. Ve acılar çekmeye başlayacaktır ya da bir takım sorunlar yaşayacaktır. Tersi, negatif çok yüklenen ve çevresine zarar veren insanın önüne ise iyi insanlar çıkacak veya yine yıkımlar yaşayarak yaptıklarının yanlış olduğu kayıplarıyla ona anlatılacak, ders alıp iyiliğe dönmesine zorlanacaktır. Bu sefer yaptığının kötü olduğunu anlayan bu insan iyilik pozitif yüklenerek dengeye gelmeye çalışacaktır. Bu bizim 3B matriksimizin realitesidir. Çift kutbiyetin dengeye gelmesi hali. Buna kadimler yin yang demişler. Adamlar her şeyi biliyormuş ya. Biz anlamıyoruz işte. 4B'de ise seçimler yapılıp kutbiyetler seçildiği için hangi kutbiyetteyseniz o kutbiyette kalmaya meyilli olursunuz. Bu sebeple reptil ve griler gibi negatifi seçmiş olanlar burada güce tutunmaya çalışıyorlar. Meleki yapıdaki varlıklarsa bunlar alt seviye latif varlıklar. Onlar da pozitifte kalmaya çalışıyorlar. Ancak yine de geçişler olabildiğini biliyoruz kutbiyetler arasında. 4B'de de oluyormuş. 3B'de zaten oluyor. Seçimler dünyası burası. Seçimin sonuçlarını 4'te yaşarız. Yani hasat olursak hangi kutbiyette hasat olacağız bakalım. Olabilirsek tabii. Konumuza dönersek 3B Matrix dünya mekanında bu sebeple iyi olan kötü olaylar da yaşayabilir. Bazen negatife kaymalar yaşayabilir veya acılar çekerek negatif etkiler alabilir. İyilikte kalmaya direnenler bu denge meselesinden dolayı acılar çekerek yüksek benliğin aslında güvenli alanına girerler. Bunun sebebi yaşamlarının devam etmesini sağlamaktır. Yüksek benliğin tek amacı ruh canını o bedende yani mekan tutarak yaşamasını sağlamak ve alması gereken derslerin kader programına göre alınmasını, tamamlanmasını sağlamaktır. Adam bizi yaşatmaya çalışıyor. Dengede kal diyor sana.
Bu sebeple bazen yüksek benlik çok istediğiniz bir olayın olmaması için sürekli darbeler ve engeller çıkarır önünüze. Mesela çok sevdiğiniz kız yerine güvenli alan olmadığı için gider ailenizin istediği sevmediğiniz kızla evlenirsiniz. Bu aslında kadersel olarak size yazılmış güvenli alanınızdır. Sonuç olarak ruhun bedene bağlanması ve yaşaması 6B'de kutbiyetsiz dengede olan yüksek benliğinizin seviyesine, yani insanı kamil olma durumu olan hassas seviye bilincine gelmek olduğu için, hedef ve olması gereken daima denge nötr halidir. Zaten nötr seyirci durumuna geçtiğinizde, gözlemci seyirci durumu, ruhun gözlemci nazari bakışına sahip oluyorsunuz. Neydi o kedi? Schrödinger kedisi miydi? Neydi? Baktığınız zaman harekete geçiyor, farklı. Gözlemci bakış. Ruh bakışı bu. Ruh baktığı zaman harekete geçiriyor arkadaşlar. Nazari bakış, ayna bakış. Ve ikisi arasında erişilmez uzaklık var ruhla mekan arasında. Bulduk valla. Bence bunu iyi imajine edin. Yaşamın manasını bulduk. Biz neden hareketliyiz? Neden ölünce küt ruh gidiyor, beden çöküp kalıyor? Aynı fişinizi çekiyorlar, ruhunuzu alıyorlar. Hadi beden et yığını haline dönüşüyor. Sonra da genetik sonsuz döngüye geçiyor. Zaten nötr seyirci durumuna geçtiğinizde ruhun gözlemci nazari bakışına sahip oluyorsunuz dedik. Yani sizden bakan göz, duyan kulak, konuşan ağız Rabbinizin yani yüksek benliğinizin kendisi oluyor. Nereye geldik? Ruhun bağlı olduğu yönetici ruh yüksek benliğin ruhudur. Buna geldik. Vay! O halde nötr hali hem bu anlamda hem de bedenle ruhun birbirine bağlı olarak hayatın devam etmesi, hareketin olması için elzem olan durumdur.
Bu ayrıca melatonin hormonunun doğru salgılanmasıyla da alakalıdır. 120. günden itibaren bağışıklık sistemini de yöneten melatonin hormonu yaşamı kontrol etmeye ve bedenin canlılığını korumaya başlar. Hadi. Meğer sırrın içinde sır varmış. Epifiz bezinin olayı melatonin hormonunda gizli olabilirmiş.